Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle bu ilişki yalnızca tutku mu, arzulardan mı ibaret, yoksa içerisinde duygu da var mı, aşk da var mı? Bu açılımı gerçekleştirelim istedim. Bazen sadece tutkudan ibaret olduğunuzu düşünürsünüz. Bazen yalnızca arzulandığınız için sizinle beraber olduğunu düşünürsünüz sevdiğiniz insanın. Duygularından bir türlü emin olamazsınız. Belki yansıtmaz, belki söylemez. Bu yüzden de içten içe ben onda nasıl biriyim düşüncesi uyanabilir. Şimdi gelelim açılımımıza. Ama öncesinde ben şunu söylemek istiyorum. Lütfen bu tarz konulara çok fazla kafanızı yormayın. Geçmiş korkular, gelecek kaygısı, acabalar, şüpheler. Bunlar yaşadığınız her anı gölgeleyen kuruntulardır. Düşünün, yaşadığınız o güzel duyguları bir düşünün. Hani bazen şey diyorlar insanlar, beni kullandı. Peki şu da var. O anlarda mutlu oldunuz mu? Neler hissettiniz? Eğer içinizde mutluluk, coşku varsa ortada bir kullanılma söz konusu olmuyor. Bu öyle bir şey değil. Lütfen kendinizi değersizleştirmeyin. Lütfen kimsenin sizi değersizleştirmesine de müsaade etmeyin sakın. Çünkü çok değerlisiniz. Çünkü çok kıymetlisiniz. Ben hepinizi çok seviyorum ve her birinizin kendi değerinizi bilmenizi çok istiyorum. Eğer kendinizi bir çıkmazda ve bu şekilde acaba yalnızca tutkudan mı ibaretim, aşk yok mu, aşık değil mi? Bu şüphelerle boğuşur buluyorsanız o ilişkiden biraz elinizi eteğinizi çekip karşıdan bir gözlemleyin. O insana direkt sorun, konuşun. Zaten gözlerine baktığınız zaman neyin doğru, neyin yanlış olduğunu anlayabilirsiniz. Siz kararınızı vereceksiniz net şekilde.
Evet arkadaşlar, destelerimiz hazır. Birinci desteğin üzerine dumanlı kuvars taşını koyuyorum. İkinci desteğin üzerine de kristal kuvars taşını koyuyorum. İkinci destemizi şöyle bir kenara alalım. İlk destemizde yani dumanlı kuvars taşını seçen arkadaşlarımızla başlayalım bakalım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, bu ilişkide hem ilahi bir birliktelik var, ruh eşliliği var, aşk var, hem de tutku fazlasıyla var. Sizler aklınızdaki insan için ulaşılmayansınız, arzulanansınız. Sizinle bir tamamlanma yaşamak istiyor. Sizin ondan gitmenizden çok korkuyor. Özellikle bu son günlerde sanki böyle tuzağa düşmüş gibi, kapanı kısılmış gibi kendisini çaresiz hissediyor. Halbuki hem tutkusu hem coşkusu var. İçinden çıkamadığı durumlar var. Siz bunları hissediyorsunuz. Sizin ön sezilerinize, sizin hislerinize çok güveniyor. Sizi çok gizemli de buluyor. Onun duygularını, onun tutkularını harekete geçiren, onu gençleştirensiniz. Sanki siz ona öyle bir değer veriyorsunuz ki kendisini çok güçlü hissediyor, kendisini çok yükseklerde hissediyor. Bu da ona çok iyi geliyor. Bunu kaybetmek istemiyor. Şu sıralar sadece size ulaşamadığını, ulaşamayacağını hissedip kendisini kapatmış ve bir takım takıntılara teslim olmuş durumda. Ama sizi gerçekten seven bir insan var benim karşımda. Bunu söyleyemiyor, bunu söylemekten aciz. Zamana bırakmış. Ama az kalmış arkadaşlar. Sanki böyle her an bu insandan bir aşk itirafı duyabilirsiniz. O kadar bunalmış durumda ki, sizin sevginize o kadar ihtiyaç duyuyor ki. Sadece arzulanan değil, sevilensiniz. Bunu aklınızdan çıkarmayın. O kuruntularınızı da bir kenara bırakın bence. Aranızdaki bağ çok özel bir bağ. Sorumuz gayet basitti. Aklımızdaki insanda yalnızca arzu muyduk? Hayır, değil.
Ve hatta sizinle öyle bir tamamlanma yaşamak istiyor ki arkadaşlar, bir yola girip evliliğe kadar götürmek istediğini bile söyleyebilirim. Ama bugünlerde bir depresif hali var. Gelelim ikinci destemize, yani kristal kuvars taşını seçen arkadaşlarımıza. Bakalım onlar için kartlar ne diyecek? Bu ilişki çok yeni bir ilişki. Ama şöyle söyleyeyim. Bu ilişki zamanla evliliğe kadar gidebilir. Aklınızdaki insan sizden vazgeçmek istemeyecek. Siz kalbinizi koruma altına almışsınız. Aslında siz bu insanla sanki içinizdeki boşluğu doldurmak için bir beraberliğe evet demişsiniz. Ama birbirinizi tamamlayan taraf oluyorsunuz. Yeni bir buluşma gerçekleşiyor ve bu buluşmayla bir aydınlanma var. Şu an her iki taraf da hayattan keyif almıyor. Öyle bir hale gelecek ki gerçek bir aşk başlayacak ve bir özlem var. Sürekli altı rakamları var arkadaşlar. Tamamlanmaya doğru gidecek, bağımlılık çalıştıracak, bir türlü sizden kopamayacak, sürekli sizinle beraber olmak isteyecek. Ama farkında olmadan bu ilişki tutkusal bir bağımlılıktan çıkıp bağlılığa doğru gidecek. Yavaş yavaş, özellikle Eylül ayında sanki her iki taraf da kendi ruhunu keşfedecek, kendi ruhunu bulacak. Bu altın bir birliktelik, bu altın birlikteliğin farkına varılacak. Ben Haziran ayında bir yoğunlaşmanın gerçekleşeceğini, Eylül ayında da sanki ruhların dahi böyle birleşebileceğini görüyorum. Ondan sonra da zaten aklınızdaki insan sizinle bir bütün olmak için çabalayacak gibi duruyor kartlara baktığım zaman.
Yani bu ilk deste de buna benzerdi. Çok güzel çıktı. İkinci deste de çok güzel çıktı. Sadece ikinci destede çok yeni bir birliktelik. Daha böyle bir arzulara dayanan ama Haziran gibi o dönemlerde büyük bir bağlılıkla aşka dönüşecek bir ilişki. Bu sıra her iki taraf da hüzünlerden geçiyor ve birbirine tutunuyor diyebilirim. Ama ondan sonra birbirlerinin şifacısı olacaklar. Siz kalbinizi korumaya almışsınız. Ama kalbinizi yeniden açmayı öğreneceksiniz bu insanla birlikte. Bu sizin ruhsal yolculuğunuz diyebilirim. İkinci deste için de söyleyeceklerim bunlardı. Sorularımızın yanıtlarını gayet net aldık diye düşünüyorum. Net bir soru sorduk, net bir cevap aldık. Umarım sizler de memnun kalmışsınızdır. Bir de şaman ruhundan kart seçelim. İki tane kart seçeceğim arkadaşlar. Bakalım biz bu dönemde ne yapmalıyız, nasıl davranmalıyız veya şaman ruhu bize ne fısıldayacak? Bir görelim. Oo, çok güzel çıktı her ikisi de. Aradığımız cevapları bulmak için o kadar çok kuruntularla boğuşuyoruz ki buna hiç gerek yok. Zaten hayatımız düzene girecek arkadaşlar. Suyla şaman tanrıçası da bize diyor ki su, ay ve güneşten olan ben. Hayatın değişecek, hazırlıklı ol. Hem de hayatınız aşkla, güzelliklerle değişecek. Sanki böyle birden yaşadığınız bu ilişkiler düzene girip sizi mutluluğa doğru götürecek gibi duruyor. Ben her birinizin çok mutlu olacağına inanıyorum. Lütfen buna sizler de inanın, olur mu? Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Siz de kendinize sevgiyle sarılmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.